Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Oyalı marka suni ipek iplerimle beraber düz renk üzerine şahane duran, yine yapılış olarak da kolay bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. İplerimin numaralarını görüyorsunuz zaten. Numarasını merak edip soranlar için numaraları gözüküyor. Oyalı marka suni ipek iplerimi kullanacağım. Hatırlatmalarımı yapıp hemen modelimin de yapılışına geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izleyenler varsa abonelik tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesini de aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ediyor ve bugünkü modelimizin yapılışına geçiyorum. Şöyle modelimizin alt kısmını bu şekilde ara modelini yaparak ilerleyeceğim. Burada aralarına hiç zürafa bırakmıyoruz. Hemen önündeki ilk zürafaya geçiş yaparak oluşturduğumuz zürafanın içinden düğümümü sola doğru çekerek bir tane şöyle küçük, biraz daha küçülteyim. Küçük bir pırpır yapıp buradan düğümümü attım yukarıya. İçerisine iki tane pırpır yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum ve dibine şöyle düz olarak indiriyorum. Şurayı birazcık bol olarak indiriyorum şekil vermesi için. Yanına bir tane daha yapıyorum. Üzerine bir tane küçük pırpır yapıp tekrar şöyle dibine indirelim. Ve bu şekilde ara modelimizi de oluşturuyorum. 5 tane yapacağım aralarına. Bu son ara modelim. Şöyle arasına 4 tane zürafa yapacağız. Boş.
4 oldu. Beşincisine yuva yapacağım. O yüzden biraz bunu diğerlerine göre hafif büyük yapıyoruz. Şöyle hafiften. Ve burada hemen ipimi ekleyip geliyorum. Şöyle ipimi ekledim. Aynı yere bir tane pırpır yapıyorum. Yine şuradaki büyüklüklerde aralardakinden farklı büyüklükte yapmayacağım. Ortasına düğümleyip yuvamızın içerisine inerken şöyle bir tane sinek kanadı yaptım. Hemen yanına diğer sinek kanadımı yapıyorum. Şöyle çiçeğimizi buralara hazırlayacağız. Daha sonra yine arasına 4 zürafa yapıp ara modelime devam ediyorum. Yine buraya da 5 tane yaparak modelimizin de hemen üst kısmını yapmaya başlayalım. Şöyle modelimin alt kısmını hazırladım. Aralarına şöyle minik minik de sık iğneler yaptım. Bir tanesini de sizinle birlikte yapacağım. Şuradaki sinek kanatlarının içine modelimizi oluşturuyoruz. İlk sinek kanadına ipimi bağlıyorum. Yapılışı da modelimin kolay bir model. Yine alttaki modeli yapıyorum şimdi. Önce bir tane küçük pırpır yaptım. Bunun şöyle ortasına düğüm atıp kendi içerisine düğümledim. Aynı büyüklükte yanına hemen bir tane daha yapıyoruz. Yine bu pırpırımın ortasına düğümledim. Aynı pırpıra batıyorum. Bir tane küçük pırpır yaptım içerisine ve yine aşağıya indirdim. Şuradaki gibi yine aynı büyüklükte bir tane daha yapıyoruz.
Ve kendi dibine batarak burayı tamamladım. Yan tarafına geçiyorum. Şöyle isterseniz bu arasını bırakabilirsiniz, isterseniz de yakabilirsiniz, kesebilirsiniz. Şimdi ben aynı şekilde bir tane daha yapacağım. Çok yakın ve üst üste durarsa şu arasını keseceğim. Yine buraya da 3 tane aynı şekilde yapalım. İçerisine bir tane pırpır yapıp dibine indiriyorum. Burayı tamamladım ve ipimi de kestim. Şöyle çok tatlı ve çok kibar bir şekilde modelimiz oluştu. Şu an kesmedim. İsterseniz dediğim gibi şu ara kısmını keserek birbirinden ayırabilirsiniz. Şimdi şuraya da diğer pembe tonlardaki ipimle birlikte yapacağım. Yapalım. Modelimizi yaptıktan sonra da diğer rengimizi tamamlayalım ve son halini görerek kapanışımıza geçelim. Şöyle diğer rengimizde de modelimi tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay yapılış olarak görünüşü de güzel duran bir model oldu. Hemen yan tarafındaki ara modelimizin pırpırlarını da buradan yapacağım. Sırayla her renkten aralarına bir tanesini boş bırakarak yaptım. İsterseniz bunları da boş bırakmadan yapabilirsiniz. Bir motif daha koysam sarıyla yapacaktım. Model çıkardığım için sarıyı aralarında kullandık. Şimdi ipimizi bu uç kısımdaki pırpıra bağlıyoruz. Minik minik şöyle sık iğneler yapıyoruz. Ve dibinden keserek şöyle modeli tamamladım.
İnşallah sizlerin de beğendiği güzel bir model olmuştur. Modelim kolay ve çok kibar, çok tatlı bir model oldu. Beğenmişsinizdir umarım. Beğenen ve yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmadan izleyenler de varsa abonelik bildiğiniz gibi tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesini de aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.